Trafikte U dönüşü yapmak isteyen motosikletli gence bir otomobil çarptı. Metrelerce sürüklenen genç yaralıydı. Hemen olay yerine koşanlar tam müdahale edecekken oradan geçen bir kadın hepsini durdurdu. Bakın neden.
İsminizi söyler misiniz? Beyefendi. İsminizi biliyor musunuz? Hayır, hiçbir şekilde kaldırmayın lütfen. Kaldırmayın, hayır.
Vatandaşın yanlış müdahalesini işte böyle önledi. Tek bir hatanın yaralının hayatını karartabileceğinin farkındaydı. Sağlık ekipleri gelinceye kadar kimseye dokundurtmadı.
İyi misiniz? Gerek yok değil mi? Şu anda bilinci yerinde olduğu için o kısmı lütfen oynatmayın.
Hüseyin Arslan İstanbul Kabataş'ta motosikletiyle U dönüşü yapacaktı. İddiaya göre hızla gelen beyaz otomobil ona çarptı. Arslan metrelerce sürüklendi. Yaralının yardımına çevredeki vatandaşlar koştu ama yaptıkları müdahale tehlikeliydi. Küçücük bir hata yaralının hayatına mal olabilirdi. Serpil Genç ise ilk yardım eğitimi almıştı. Vatandaşlara da adeta ders verdi.
İsminizi söyler misiniz? Beyefendi. İsminizi biliyor musunuz? Hayır, hiçbir şekilde kaldırmayın lütfen. Kaldırmayın, hayır. Kırık olduğunu, yani olabileceğini düşündük. Dolayısıyla da ambulans gelene kadar sadece diğer, bizim Türk milleti olarak yardım severiz biliyorsunuz. Onu biraz engellemeye çalıştık.
Sağlık ekipleri gelene kadar bir an bile ayrılmadı yaralının başından. Sadece bilincini açık tutmaya çalıştı. Bilinçsiz ellerin yaralıya ulaşmasına da engel oldu.
Kazayı görmedim. İlk yardımcı kimliğim olduğu için diğer arkadaşların müdahale etmesini engellemek istedim.
Ambulans geldi, yaralı emin ellere teslim edildi. İlk yardım meleği gibi gelen kadın da gönül rahatlığıyla uzaklaştı.